Yok değil mi? Üsküdar'da boş çıktı. Başka? Beylerbeyi ekiplerden kim bakıyor? Ahmet abi. Tamam bak selamını söyle. Hayati de bak ha. Sallamasın kimse. Tamam. Hadi tamam hadi eyvallah.
Yok mu?
Yok usta. Sinek uçsa haberi geliyor, Nevres yok.
Sizde vaziyet nasıl?
Bulamadık. Tanıyan da kalmamış.
Bir iki irtibatı var. Onlar da çocukmuş Nevres'in yanındayken. Şimdi görseler tanıyamayacaklar.
Taze demledim.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Mazlumcuğum sağ ol, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Cemal, sizde ne var ne yok?
Yok bir iz.
Bu arada Arda'nın selam var herkese. Bir on dakika uğradık biz geçerken.
İyi yapmışsınız. Nasıl, toparlıyor mu?
Bayağı iyi. Şükran sağ olsun iyi bakıyor.
Aferin ana.
Ali, evdekilerde durum nasıl? Biliyorlar mı Rıza babanın istifasını?
Yani ben bir şey demedim kimseye de. Nasıl diyeyim, daha kendim inanmadım be abi.
Deme deme boş ver. Yarın bir olsun da.
Yarın nasıl ya? Yarın son mu? Biz şimdi bulamazsak bu adamı. Rıza baba kesin gidecek mi?
Benim korkum bulsak da gidecek galiba.
Daha neler abi? Döndüremez miyiz?
Bilmiyorum. Ama ben Rıza babayı hiç bu kadar kararlı görmemiştim.
Ee, başlayacağım kararına ha. Ee, Hüsnüler nerede kaldı ya? Bir onlar eksik.
Hakikaten ya. Yani haber de vermediler.
Bu dükkan niye boş lan? Niye boş bu dükkan? Arıza çıkarıp müşterileri falan mı kovuyorsun?
Sizin yüzünüzden karakola çevirdiniz mekanı. Bundan sonra tabancanızı, telsizinizi masanın çekmecesine bırakacaksınız.
Mazlum bak dilim pabuç gibi oldu yine ha. Kaybol lan, çay demle.
Yeni demledim daha.
Bir daha demle, bir daha demle. Laf dinle lan. Uğraştırma.
Mazlum.
Ben deliyim. Biliyorsun değil mi? Benim üstüme çok gelme.
Yok ya. Yok ya. Ne olur gelirsem.
Aa,
Ne olur gelirsem ne olur.
Tamam, tamam, hadi.
Tamam, boş ver gözünü seveyim, bırak ya.
Tamam abi, tamam.
Aa.
Usta sakin ol.
Çok gerginiz kardeşim. Tamam idare et bizi. Hadi uzatma Mazlum, hadi.
Görürsün lan sen. Gelsene lan arkaya.
Ya
Lan!
Dur tamam.
Gel sıcak kazanı kafana geçiriyor muyum gör bak.
Gir içeri oğlum, gir içeri.
Tamam. Allah'ım yarabbim ya. Bir de bunlarla mı uğraşacağız?
Allah Allah.